Bu şekilde ilerlerken durum, Resulullah Aleyhisselam işte Utbe'yi yaraladı. Utbe yerden almış olduğu bir taşı yaklaştı, Resulullah Aleyhisselam'a fırlattı. Resulullah Aleyhisselam çok ağır bir darbe aldı. Efendimiz Aleyhisselam'ın başından almış olduğu o darbe vasıtasıyla müşriklerin Müslümanlara tuzak kurmak maksadıyla kurdukları bir kuyuya Resulullah Aleyhisselam bayılıp düştü. Mübarek dişi kırıldı, yüzünden yaralandı, yüzünden kanlar aktı. Hatta hadis-i şeriflerde Cebrail Aleyhisselam'ın dilinden anlatılır. Cebrail Aleyhisselam'a Allahu Teala Hazretleri Resulullah Aleyhisselam Uhud Savaşı'nda başından ağır bir darbe alarak yaralanınca dişinden, yüzünden, yarasından kanlar akmaya başlayınca Allahu Teala Hazretleri Cebrail Aleyhisselam'a emretti. Yetiş ya Cebrail, eğer Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bir damla kanı Uhud meydanında yere düşüp toprağa karışırsa kainatı onların başına yıkarım dedi. Cebrail Aleyhisselam mekan ve zaman kavramı, meleklerdeki mekan ve zaman kavramı biz insanlardaki gibi olmamasına rağmen istedikleri an, istedikleri yerde olabiliyor olmalarına rağmen melekler, Cebrail Aleyhisselam ben hayatım boyunca en çok Resulullah'ın Uhud'da bir damla kanı yere düşmesin diye yetişebilmek için zorlandım diyor. Yetiştim Resulullah Aleyhisselam'ın mübarek dişinden, mübarek yüzünden, mübarek başından akan kan damlaları yere düşmesin, toprağa karışmasın. Allahu Teala ondan akan kan yere düşerse kainatı onların başına yıkarım diye gadaplandı ve Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Cebrail Aleyhisselam Resulullah Aleyhisselam'ın Uhud'da almış olduğu yaralar vasıtasıyla akan kan damlalarını toprağa düşmeden, yere düşmeden tuttu. Resulullah Aleyhisselam kendisi bayıldı ve düştü. Müşrikler kendi aralarında Muhammed'i öldürdük diye vaveyla koparmaya başladılar, feveran ettiler. Böyle olunca Müslümanlar daha da çok dağıldılar.
Yani Hazreti Hamza'nın şehadeti Müslümanların dağılmasına, Hazreti Musab bin Ümeyr'in şehadeti Müslümanların dağılmasına, Müslümanların kazandıkları bir savaşın tamamen tersine dönüp kaybetmeye mahkum olmaları, iki ateşin arasında kalmaları, bütün bu yaşanılanlar Müslümanların zaten gücünü, kuvvetini bitirmişti. Ordu dağılmıştı. En son bir de Resulullah Aleyhisselam başından aldığı yaradan dolayı bayılıp düşünce müşrikler de Muhammed öldü, Muhammed'i öldürdük diye feveran koparınca Müslümanlar hepten dağıldılar.